Müge Anlı'da işlenen mide bulandırıcı olayda kayınvalide damat ilişkisini duyan herkesi şok etti. Müge Anlı'nın kapısını çalıp yardım isteyen on sekiz yaşındaki Nehir, kocam dediği çocuğunun babası olan sevgilisi yirmi dört yaşındaki Selahattin Kaçar'ın kırk yaşındaki öz annesi Şirin Kömürtaş'la kaçtığını söyledi. Duyduklarına inanamayan Müge Anlı, iki yuvayı yıkan hain damatla arsız kayınvalidenin TikTok görüntülerini izlerken şaşkınlığını gizleyemeyip yok devenin nalı diyerek tepki gösterdi.
Bana bir tane video attılar. Ben sabah inatlaştım. Dedim ki bu dedim Nehir'dir, annesi değildir dedim. Aa öpüyor, ben görmedim bunu. Ha, bunlar şimdi kaçtıktan sonraki şeyleri mi?
Evet.
Yuh devenin nalı.
Bu olaylardan sonra kanser hastalığına yakalandığını söyleyen genç kadın, bu acıya nasıl dayanılır, yaşayan ölüye döndüm diyerek yaşadığı dramla izleyen herkesin yüreğini dağladı. Canlı yayına katılan iddiaların odağındaki adam, müstakbel kayınvalidesiyle kaçmadığını, şiddet gördüğü için sadece yardımcı olduğunu söyledi.
Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Düştü. Yalnız.
Öyle mi diyor?
Evet, öyle diyor. <laughs>
Ballı ballı yengeniz heyecanlı.
Evet.
Yani kayınvalideyle çekilmesi için müstehcen yani, yanlış anlaşılmasın. Ballı ballı falan diye insan niye damadıyla TikTok çeker?
İğrenç gerçekler tek tek ortaya çıktı. Yasak aşkın kanıtı beraber çektikleri ballı ballı yengeniz heyecanlı akşama ev var mı sözlerinin geçtiği TikTok videosunun altındaki yorumlarda ortaya çıktı. Deliye dönen Müge Anlı, ya kardeşim insan kayınvalidesinin elini öper. Senin gibi dudağının kıyısından öpmez. Böyle mucuk mucuk videolarda çekmez dedi. Öz annesinin ve kocam dediği sevgilisinin ihanetiyle yıkılan genç kadın, senin bana veremediğin ilgiyi, mutluluğu bana annem verdi. Ömrüme ömür katıyor deyip bunlar bana nispet yapıyor. Müstehcen videolar ve fotoğrafları çekip bana atıyorlar dedi ve annesinin çocuğunun babası olan sevgilisinden dört aylık hamile olduğunu iddia etti. Yaşanan bu olaylar karşısında gördüklerine ve duyduklarına inanamayan Müge Anlı, Allah'ım sen karşılaştırma, gerçekten Allah vermesin, ya siz hiç utanmıyor musunuz dedi. Canlı yayında iddialara cevap veren ahlaksız kadın, ben oradaki şahıslarla muhatap olmak istemiyorum. Çünkü söylediklerinin hepsi yalan, hepsi iftira dedi ve çektikleri videoların normal olduğu ve büyütülecek bir şey olmadığını söyledi.